Arkadaşlar hepinize merhabalar. Bugün 30 Mart 2024 Varşova Chopin'deyiz. Adem Bey'i karşıladık. Adem Bey'in vizesini aldık. Adem Bey'in ağzından da dinleyelim. Neler olmuş, neler bitmiş, bize güvenmiş mi, güvenmemiş mi? Kendisi de bir anlatsın.
18 Kasım'da işlemleri başlattık. Ben ilk başta tabii ki sosyal medyadan takip ettiğim için pek güvenmiyordum. YouTube'da izliyordum ama Instagram'da da takip ediyorum. Pek güvenmiyordum. Ondan sonra bir başlayalım bir yerden dedik. Gökhan Bey'in yanına gittik İzmir'e. Orada işlemleri başlattık. Yani hemen hemen 3 ay 10 gün civarında bir süre zarfı içerisinde vizem onaylandı. Her şeyle çok yakından ilgileniyorlar. Gece bile yani attığınız mesaja cevap verebiliyorlar. O yüzden yani ilgi, alaka, güven hiçbir sorun yok. Diyeceklerim bu kadar.
Randevu konusunda sizin ne zaman çıkmıştı randevunuz? Kaçıncı haftada çıktı?
Benim randevum 5 hafta sonra çıktı.
Ortalama 5 hafta 6 haftada çıkıyor zaten şu anki randevular ama şu an bayram tatilde olduğu için yani randevu da çıkmıyor.
Aynen.
O konuda da yapacak bir şeyimiz yok. Sonuçta VFS kapalı, konsolosluk kapalı, kapalı olan yerde kimseyi randevuya sokamayız. Her cuma kendi randevunuzu kontrol edebiliyorsunuz. Şimdi Adem Bey'i karşıladık. Birazdan geleceğiz. Burak Bey'i de karşılayacağız. O da bir saat sonraki uçakla geliyor. Onu da karşılayacağız. Tekrardan görüşmek üzere. Herkese bol şans.